Yasemin Liva, sen alışverişe mi geldin? Hadi gidelim. Neler aldın? Aa, bebek mi aldın? İyi, hadi şu tarafa doğru gidelim bakalım.
Tamam.
Evet, ne kadar güzel bir araba. Geç geç, şuradan yukarı doğru çık bakalım.
Büyüklerin arabasına benziyor bu.
Evet, sana göre. Burada neler var?
Bunlar var.
Evet. Ya sen bebek mi aldın ya? Çok güzel bir prenses bebek almışsın. Hadi geri dön bakalım. Gel. O tarafta sana göre bir şey yok. Dikkatli ol, tamam mı?
Sütler var burada.
Evet, çikolatalı sütler de var. Hadi bakalım. Bir de şuradan dolaşalım.
Sesli.
Evet.
Ben yukarıdayım.
Aa. <laughs> Aynada sen gözüküyorsun, evet. Ters dönmüş gibi oldun. Hadi kasaya gidelim, o bebeğin parasını ödeyelim. Dikkatli ol, hiçbir şeye çarpma, tamam mı? Yasemin Liva, marketten neler aldın?
Efendim? Neler geldi? Yumurta ve Barbie bebek.
Ya ama sen de hep oyuncak alıyorsun. <laughs>
Oyuncakları ben yaptım.
Ne diyorsun arkadaşlarına?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Ve bana bol bol like.
Güle güle arkadaşlar. Yasemin Liva'ya bol bol like atın.